Kızım, senin ne işin var burada? Eğer niyetin kendini oradan atmaksa iyi düşün.
Lütfen. Lütfen gidin. <laughs>
Kendini öldürmek mi istiyorsun? Yapma kızım. Hayatta hiçbir şey için bunu yapmaya değmez. Bak, zamanında ben de ölmek istedim. Ben de intihar edip bu hayatın acılarından kurtulmak istedim. Uçuruma kadar geldim. Atlayacaktım. Kararlıydım. Hayatın hiçbir anlamı kalmamıştı benim için artık. Ama o an aklım başıma geldi. Bunu yaparsam çok büyük bir günah işleyecektim. Vazgeçtim. Vazgeçtim kızım. Bu yaşıma kadar da hayatla mücadele ettim. Sen de yap kızım. Günah çok büyük bir günah. Bu canı bize Allah verdi. Yalnız Allah alır. Mücadele et. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi uzat elini. Hadi kızım. Hadi. Tamam, ağlama. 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 Tamam. Tamam. Geçti artık. Tamam kızım. Hadi kızım. Tamam geçti artık. Hadi.
Nedenini sormayacak mısın?
Ben sormadan da anlatabilirsin.
Ya anlatmak istemiyorsan?
O zaman anlatmazsın.
Garip bir adamsın. Söylesene. Senin uçurumda ne işin vardı? Yoksa yalan mı söyledin?
Bu kitapları görüyor musun bak?
İşte onlar Deniz'in kitapları. Ben Deniz'i o kadar çok severim ki kızımın adını da Deniz koydum. Bak şu üst sırada duran defterler de kızımın orta bir defterleri. Kenarda duran okul çantasını da anneciği almıştı.
Peki onlar nerede?
Yoklar. Uzun zamandır yanımda değiller. Yıllar önce sarhoş bir şoför onları ezdi geçti. İkisi de öldü. Şoför şimdi dışarıda. Bana haber gönderdi geçenlerde. İçkiye tövbe etmiş. Çok pişmanmış. Geceleri uyuyamıyormuş. Hayat ne garip değil mi? Yaşasaydık kızım senin yaşında olacaktı.
Biliyor musun? Benim de ismim Deniz.
Dedim ya, hayat çok garip.
Rahmi Kaptan.
Rahmi Kaptan sabahtan çıktı.
Çıktı mı? Hay Allah. Ona sigara böreği getirmiştim. Siz akrabası mısınız?
Yok, değilim.
Ben bunları bırakayım o zaman.
Geldiğinizi söylerim.
Kolay gelsin kaptan.
Leman Hanım nasılsın?
Ben de sabah sana uğradım kaptan. Sigara böreği getirmiştim.
Zahmet etmeseydin.
Canım benimki bahaneydi. Asıl seni merak ettim. Rahmi kaptan, o testler gerçekten boşuna mıydı?
Söyledim ya sana.
Ama yüzün hiç öyle demiyordu kaptan. Sakın beni kandırma. Doktor ne dedi?
Yeterince yaşadığımı söyledim. Senin anlayacağın artık demir almak zamanı geldi.
Aman Allah'ım.
Yapma Leman Hanım. Zaten az vaktim kaldı. Onu da üzülerek geçirmek istemiyorum.
Bu sabah bir arkadaşım geldi.
Biliyorum, söyledi.
Beni görünce şaşırdı. Akraban sandı.
Benim hiç akrabam yoktur.
Benziyoruz. Benim de gidecek bir yerim yok. Hiçbir yerim yok.
Burada kalabilirsin.
Sana yük olmak istemem.
Olmuyorsun zaten.
Rahmi Kaptan. Ben kaçıyorum.
Kimden?
Ailemden. Bana kötü davranan herkesten.
Bu yüzden mi kendini öldürmek istedin?
Evet, bu yüzden. Babam sarhoşun teki. Gece gündüz dayak atar. Annem ben küçükken ölmüş. Başımda bir üvey anne var. O da dünyayı zindan eder bana. Sonunda dayanamadım ve kaçtım. Bütün anlatacağım bu işte. Bu açıklama sana yeter mi?
Ben senden açıklama istemedim ki.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Rahmi Kaptan'a hep söylerdim. Buraya bir kadın eli değmeli diye. Anlaşılan kısmet sanaymış.
Burada kalmama izin verdi. Hiç olmazsa karşılığını bu şekilde ödeyeyim dedim.
Kaptan hiçbir şeyi karşılık bekleyerek yapmaz.
Onu iyi tanıyorsunuz.
Pek sayılmaz. Birkaç yıldır burada.
Hanımlar merhaba.
Merhaba.
Evi toparlamışsın.
Hı hı.
Ama ben eski halini tercih ederdim.
Özel şeylere dokunmadım ama.
Buradaki her şey özeldir. Dükkana uğradım, burada olduğunuzu söylediler.
Seni merak ettim kaptan.
Ben iyiyim. Bugünkü kısmetimiz bu kadardı. Alın.
Sağ ol. Allah bereket versin.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Hı hı, tabii ki.
Deniz'le tanışmışsınız. Çalışkan ve namuslu bir kıza benziyor, değil mi?
Hı hı.
Ona atölyende bir iş verir misin?
Tabii, neden olmasın?
Ama ben...
Bu şehirde işin olmadan yaşayamazsın kızım. Yaşamak istiyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.